Evet arkadaşlar, bu sorularda aşağıdaki grafikleri verilen fonksiyonları yazınız. Fonksiyonların formüllerini bulunuz demeye çalışıyor. Şimdi iki çeşit fonksiyon yazılıyordu. Biri tepe noktası veriliyse yazılıyordu. Bir de kökler biliniyorsa yazılıyordu. Şimdi bizim sorumuzda mesela birinci soruda arkadaşlar köklerden bir tanesi eksi 3'tür, bir tanesi eksi 1'dir. Bakın burada da köklerinizden birisi eksi 2'dir, biri 3'tür. Burada ise tepe noktasının koordinatları verilmiş. Aslında tepe noktasının koordinatları tepe noktası verilirse size ve köklerden bir tanesi 6 olarak verilmişse 6'dan tepe noktasına kadar 2 birim var. Buradan da 2 birim gideceksiniz. O zaman ben buradaki fonksiyonu da sayının da 2 olduğunu istersen bulabiliyorum. Evet, şimdi sorularımıza hemen başlayalım. Arkadaşlar bir ikinci derece fonksiyonun grafiği a tane, köklerden bir tanesi eksi 3 olduğu için bunu x artı 3 ile, köklerden bir tanesi tabii ki burası eksi 1 olmaz. Burası artı 1 olacak. Dolayısıyla bunun da x eksi 1'in sıfıra eşitlenmesinden bulunduğunu ve fonksiyonda başka bir bilgi daha verilmiş arkadaşlar. Bu noktanın koordinatları 0, eksi 4 noktasıdır. Bu demektir ki y gördüğünüz yere eksi 4 yazacaksınız ve x gördüğünüz yere de 0 yazacaksınız. Yani bir nevi bu sorumuz şöyle olmuş oluyor. Biraz düzenlerseniz eksi 4 eşittir a tane. Burası eksi 3 geliyor ve a dediğiniz değerin 4 bölü 3 olduğunu bulursunuz. O zaman y eşittir fx fonksiyonunu da zaten bulmuş oldum. A dediğiniz değeri yazdım 4 bölü 3. Ondan sonra isterseniz oradaki denklemi de açık yazabilirsiniz. Açtığınız zaman x kare gelecektir. Ondan sonra artı 3x eksi x'ten artı 2x'le sonuçlandı bu işlem. Bir de eksi 3'ünüz var. İşte fonksiyonumuz bulunmuş oldu. Aynı mantıktan hemen devam ediyorum. Y eşittir a çarpı eksi 2'nin gelebilmesi için x artı 2'yi 0'a eşitlersin. 3 gelebilmesi için x eksi 3'ü 0'a eşitlersin. Farkındaysanız yukarıda bu sefer de 0,4 noktası sizler için bekliyor. Bunu denklemde yerine yazacağım. Yani 4 eşittir arkadaşlar a tane. 0 verdiğiniz zaman 2 gelir. 0 verdiğiniz zaman eksi 3 gelir. Buradan da gerekli işlemleri yaptığınız zaman arkadaşlar a'nın değeri eksi 2 bölü 3'tür. Zaten negatif çıkması gerekiyor. Çünkü sizin fonksiyonunuz aşağıya bakıyor. O zaman eksi 2 bölü 3 tane. Bunu da normal bırakalım arkadaşlar. X artı 2'ymiş ve x eksi 3'müş. Bunun da cevabı. Bunu da yazmış olduk. <clears throat> Biraz önce söyledim arkadaşlar. Bu tarz fonksiyonlarda tepe noktasının geçtiği şu çizgi şeklin simetri eksenidir. Yani simetri ekseni ne demektir? Kökleri tam ortasından geçtiğini söylüyor. Köklerden biri 6 ise 4'e göre 2 birim sağ taraftaysa 4'ün 2 birim soluna geçtiğiniz zaman köklerden birinde 2 bulursunuz. Dolayısıyla yine biz aynı mantıktan devam edebiliriz. A tane arkadaşlarım x eksi 2 diyebilirsiniz ve x eksi 6 diyebilirsiniz. Geçtiğim noktalardan bir tanesi de dikkat edin 0,5 noktasıdır. 0,5 noktası fonksiyonda şimdi yerine yazıldığında arkadaşlar şöyle bir sonuçla karşılaşırsınız. 5 eşittir A tane 0 verdiğiniz eksi 2'dir, 0 verdiğiniz eksi 6'dır. Yani A dediğiniz değerin 5 bölü 12 olduğunu görmüş oluyorsunuz. O zaman fx fonksiyonu sevgili arkadaşlar 5 bölü 12 ve yan taraftaki ifadeyi de hadi bu sefer de açalım. X kare eksi 8x artı 12 şeklinde yorumlanmış olur. Bu soruyu tepe noktasının koordinatlarını kullanarak da çözebiliriz. Devamındaki sorularda o yöntemi uygulayacağız. Şimdi yapmayayım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tepe noktasının koordinatlarını kullanarak da yapabileceğimiz bir soru, kökleri kullanarak da yapabileceğimiz bir soru. Ben tepe noktasının koordinatlarını kullanmayayım, birazdan kullanacağım. Köklerim arkadaşlar, bakın burada iki tane köküm var. Ben bu denklemi yazarken bir şuradaki noktayı da hemen bir alayım. 0,4 diyeyim. Köklerimin birincisi de ikincisi de arkadaşlar 2'ye eşittir. Çünkü sizin delta dediğiniz şey eşittir 0 geldi. Delta eşit 0'da çakışık kök vardır, birbirine eşitler. O zaman sorumu ben çözeyim. Y eşittir arkadaşlarım a tane. Kökler 2 tane olduğu için x eksi 2, x eksi 2 şeklinde yazmam lazım. Ve 0,4'ü yerine yazıyorum. 4 eşittir. A'yı yazdım. 0 yazarsanız eksi 2 gelir. 0 yazarsanız eksi 2 gelir. Yani buradan A'nın değerini 1 buldum. O zaman fonksiyonumuz arkadaşlar A tane, 1 tane x eksi 2 ve x eksi 2. Yani sonuç olarak bu fonksiyonu zaten siz x eksi 2'nin karesi şeklinde bulmuş olursunuz. <coughs> Zaten y ekseninin kestiği noktaları ve x ekseninin kestiği noktalar için şunu yazarlar. X eşittir 0 yazdığınız zaman y'nin 4 olduğunu, arkadaşlar y eşittir 0 yazdığınız zaman da x'in kesinlikle 2 olduğunu zaten görmüş olursunuz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi parabolün tepe noktası verildiği zaman denklemini nasıl yazdığımızı hatırlayalım. Arkadaşlar kural şeydi. Y eşittir a tane x eksi r'nin karesi artı k şeklindeydi. Tepe noktasının koordinatlarına da r ve k demiştiniz burada. R kimdir? 1'dir. K kimdir? 5'tir. Yani 1,5 noktasından geçiyor. Bir de orada başka bir bilgi daha vermişler size. O bilgi de şudur arkadaşlar. 0,2 noktasından da bu parabolü geçirtmiş olmanız lazım. O zaman soruyu yazıyorum yerlerine. A tane arkadaşlar bu sefer <coughs> x eksi 1'in karesi artı 5 şeklinde yazdım. Tepe noktasını yerine monte ettim. Şimdi 0,2'yi burada kullanacağım. Yani y'ye 2 yazdınız ve x'lere de 0 yazdınız. 0 yazarsanız arkadaşlar burası karesi alındığı için 1'dir. O zaman direkt a sayısının arkadaşlar 5'i diğer tarafa attığınız zaman eksi 3 olduğunu bulmuş oldunuz. O zaman fonksiyonumuzu hemen yazalım. Fx eşittir eksi 3 tane x eksi 1'in karesi ve artı 5 şeklinde <coughs> bir grafik olmuş oldu bu soru. Evet, gelelim buradaki sorumuza. Burada da arkadaşlar köklerimizi verdiği için ben hemen onları kullanacağım. Bir de 2,5 noktasından geçiyor. Sevgili arkadaşlar y eşittir diyorum. Bunda da şu kalemi değiştireyim. Y eşittir diyorum. A tane köklerden bir tanesi x'tir, yani 0'dır. Bir tanesi eksi 2'dir. Ve geçtiğim noktada arkadaşlar burası eksi 2 olacak. Eksi 2,5 noktasından bu fonksiyonun geçtiğini söylüyorsunuz. O zaman hemen yerine 5 yazıyorum. 5 eşittir. A tane x gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Diğerine de eksi 2 yazarsam bu sefer şöyle olmuş olur. Yani a dediğimiz sayının da 5 bölü 8 ile alakalı olduğunu gördük. O zaman fonksiyonu yazalım. Yerine yazdığınız zaman arkadaşlarım 5 bölü 8'i yazdım. 5 bölü 8 tane. Diğerini de çarparak yazayım. X kare eksi 2x şeklinde bir fonksiyon bulmuş olacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bunu yazmıştık. Bunu bir tane daha var. Aşağıdaki fonksiyon grafiklerini tekrar yazınız. Tepe noktasının koordinatları şeklinde yazılıyordu. Burada ama tepe noktası verilmemiş. Gene arkadaşlar tepe noktası verilmiş, evet. Şu nokta tepe noktasının koordinatlarını belirtiyor. Aslında şöyle yazmamız gerekiyor.
Sevgili arkadaşlar, tepe noktasının koordinatlarını ben yazarsam 0,4 olduğunu, bir de bu sorunun 2,16'dan geçtiğini söylemiş olalım. O zaman y eşittir a tane x eksi r'nin karesi artı k şeklinde hatırlayın sorumuzu. Şöyle yapalım. Yerine yazalım. Y eşittir a'yı yazalım. R'si 0 olduğu için burası ax kare artı 4 şeklinde olmuş oldu. Ve 2,16'yı yerinde kullanalım. 16 eşittir a tane 2 koyduğunuz için 4'tür. Bir de artı 4 burada var. Yani ben buradan a sayısını 3 olarak buluyorum. Doğru yaptık. Doğru. Sonuçta fonksiyonumuzu arkadaşlar yazalım. Fx eşittir sevgili arkadaşlar 3x kare artı 4 şeklinde sonuçlanmıştır. Zaten buradan şunu görebilirsiniz. X eşittir 0 verdiğiniz zaman fonksiyonunuzun y eksenini kestiği noktalar olan 4'ü bulursunuz. Zaten şekilde de 2 verdiğiniz zaman da 16'yı bulmuş olursunuz. Bu şekilde yapabiliriz. Evet, tepe noktasının koordinatları verilmiş arkadaşlar bize. Eksi 3 virgül eksi 1. Bir de geçtiğim bir nokta verilmiş bize. 0 virgül eksi 8. Sevgili arkadaşlar hemen y eşittir diyorsunuz. A tane. Kuralımız basit. Hep bunları kullanarak bu işleri çözebilirsiniz. Ama işlemlere dikkat edeceksiniz. X, şimdi r'si eksi 3 olduğu için, bir de eksi r olduğu için bu demek ki x artı 3'ün karesi ve eksi 1 şeklinde sonuçlanması gerekiyor. Şimdi 0 virgül eksi 8'i kullanalım. Yani eksi 8 eşittir a tane. Arkadaşlarım buraya 0 koyarsanız karesi 3 ile toplandıktan sonra karesi 9 olacaktır. Eksi 1 gelecektir. Bu tarafa attığınız zaman buradan anladığım kadarıyla a sayısı arkadaşlar eksi 7 bölü 9 gibi bir şey gelecektir. Değil mi? Yanlış yapmayalım. O zaman fx fonksiyonunuzu yazmış olalım. Eksi 7 bölü 9 gelecek buradan çarpı x eksi r'nin karesi dediğine göre yani kaç olacak? X artı 3 zaten yazılıyor orada. X artı 3'ün karesi ve eksi 1 şeklinde sonuçlanmış olur fonksiyonunuz. Aynı mantıkta sevgili arkadaşlar hep klasik sorular, yani bunlardan 2-3 tane çözmek yeterlidir. Fazla uğraşmaya gerek yoktur. Çünkü biliyorsanız yapıyorsunuz. Yani bundan 50 tane soru çözünce bunu öğreneceğin diye bir kaydı yok. Basit. Ya x ekseninde kestiği noktalar belli olacak ya da tepe noktası belli olacak. Bilgi net. O zaman hemen devam ediyorum. Y eşittir a tane x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazdığınız için y eşittir a tane x eksi 2'nin karesi artı 3 şeklinde. Ben konu anlatırken bu A tane x eksi r'nin karesi artı k'nın nereden geldiğini anlattığım için burada fazla üzerinde durmuyorum. Ezberde bir formül değildir yani. Orada onları söylemeye çalıştım. Evet, yerine yazalım 0,6'yı. 6 eşittir a tane arkadaşlar. 0 yerine yazarsanız eksi 2'nin karesi artı 3 gelecektir. Buradan 4a eşittir 3 gelecektir ki ben hemen a'yı bulayım, yanlış bulmayalım. 3 bölü 4 olarak sonuçlandı. Bizim a'larımız da hep rasyonel geliyor. O zaman fx fonksiyonu eşittir. 3 bölü 4'ü yazdım. Ondan sonra x eksi 2'nin karesi şeklinde yazdım. Ve arada da artı 3'ümüz olduğunu söylemiş olduk.